Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde madde bağımlısı bir genç kendini eve kilitleyerek evi yakmaya kalktı.
Olay akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Paşabağ mahallesinde bulunan Cemre sitesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre psikolojik sorunları olan ve madde bağımlısı olduğu öğrenilen, henüz ismi öğrenilemeyen bir genç ikamet ettiği evde üzerine kapıyı kilitleyerek evi yakmaya kalktı. Seslerin geldiğini fark eden komşular durumu polis ve itfaiye ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen polis ekipleri madde bağımlısı olan gencin kapıyı açması için büyük çaba sarf etmesi sonucu kapıyı açtı. İçeri giren polisler evi ateşe vermek isteyen madde bağımlısı olan genci sakinleştirirken itfaiye ekipleri ise ateşe verilen yere müdahale ederek söndürdü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.